Hanıma diyeceğim, haber vereceğim.
Kolay gelsin.
Şeyi bek, bek, şey.
Çok kıymetli misafirler, bu güzel iftar sofrasında bizlerle buluştuğunuz için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Sefa.
Hayırlı Ramazanlar.
Binali Baba hoş geldin.
Ha, indirdim. Ne bileyim.
İftara çok az bir süre kaldı. İftar programımız iftardan sonra saat yedi otuzda Sayın Baş...
Bardak şurada bardak. Bildiğiniz gibi değerli kardeşlerim, altı Şubat'ta büyük bir felaket yaşadık. Hatta asrın felaketi diye de adlandırılan bir felaket. elli binden fazla vatandaşımızı kaybettik. Hakkın rahmetine uğurladık. Ayrıca terörle mücadelede on beş Temmuz'da şehitlerimiz oldu. Rabbimden depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Şehitlerimizin mekanı cennet olsun.
Değerli hemşehrilerim, bugün geleneksel hale gelen İl Başkanlığımızın, AK Parti Erzincan İl Başkanlığımızın tertip ettiği bu iftar programında da yine beraber olduk. Burada kanaat önderlerimiz var, deprem bölgesinden gelen misafirlerimiz var, sivil toplum kuruluşlarımız var, odalarımız var. Velhasıl Erzincan'ın kalbi burada atıyor. Siyasetçilerimiz var, siyasi partilerin temsilcileri var, milletvekillerimiz var. Velhasıl bütün Erzincan'ın temsil eden herkes burada. Değerli kardeşlerim, önümüzde gerçekleştireceğimiz bir seçim var. Bayramdan sonra on dört Mayıs'ta yeni bir seçime gidiyoruz. Bu seçimde hem illerimizde milletvekillerimizi seçeceğiz, hem de on üçüncü Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz. İkisi de aynı günde olacak, aynı zamanda olacak ve böylece Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, yeni yüzyılda, Türkiye yüzyılında ülkemizi yönetecek kadroları oluşturacağız. Bir yandan Gazi Meclisimizin üyeleri, bir yandan da yürütmenin başı Cumhurbaşkanımızdır. Yapılacak bu seçimlerin Erzincan'ımıza, ülkemize, milletimize hayırlı, uğurlu olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, diyeceksiniz ki şimdiye kadar çok seçim yaptık. Bunda ne var? Bir seçim daha yapacağız. Doğru. on beş seçim gerçekleştirdik. Ben aktif olarak siyasete katıldığım günden beri on beşinci seçimimizi yaptık. Elhamdülillah her seçimden de milletimizin tam desteğini alarak yüzümüzün akıyla çıkmayı başardık. Bunların hiçbiri tesadüf değil.
Başarılar tesadüflerle olmaz. Gayretle olur, çalışmakla olur, azmetmekle olur. Çalışmamız da yetmez. Millet arkanızdaysa o zaman başarabilirsiniz. Hamdolsun ilk günden beri hemşehrilerimiz hep arkamızda oldu. Onlardan, sizden aldığımız güçle de memleketin her köşesine hizmeti getirdik. Bu seçimlerde ben aday değilim. Onun için çok daha rahat konuşuyorum. Kendim için hiçbir şey istemiyorum. Ama Erzincan'ımızda istikrarın, güvenin devamı, hizmetin devamı için adaylarımıza, Süleyman Karaman'a ve Mehmet Cavit Şireci'ye desteklerinizi bekliyorum. İnşallah vereceğiniz destekle vekillerimiz Ankara'da Erzincan'ın sesi olacak. Ve buradaki sorunları hep birlikte çözeceğiz. Şimdi şöyle bir muhasebe yapalım sevgili hemşehrilerim. İnsan hafızası nisyan ile maluldür. Unutur. Her şey unutuluyor. Rahmetli Özal'ın bir sözü var, çok meşhur bir sözü var. Der ki siyasetteyken yapılan işler, hizmetler çikolataya benzer. Yenir, yutulur, unutulur, yenisi beklenir. iki bin ikiden beri Erzincan'ımıza, Türkiye'yi anlatmıyorum. Türkiye'yi anlatırsam sahura da bitmez. Sadece Erzincan'a yaptığımız yatırımların, hizmetlerin karşılığı bugünkü parayla yüz otuz milyar lira. Erzincan hakkını alacak diyor. Erzincan hakkını verir, hak edene verir. Değerli kardeşlerim, Erzincan'da, Erzincan'ın her karışında emeği geçen insanlar burada. Mehmet Şireci'ye, Süleyman Karaman'a sahip olacak mısınız değerli hemşehrilerim?
Allah razı olsun. Bu seçimde yerli ve milli, bu seçimde teröre karşı vatanıyla, milletiyle bölünmez bütünlüğünü savunan Türkiye'nin yeni yüzyılını seçmeye değerli hemşerilerim hazır mısınız? Allah sizden razı olsun. Diş geçiremedikleri tek ülke Türkiye, diş geçiremedikleri tek lider Recep Tayyip Erdoğan. Dertleri Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmek ve bu bölgede de Türkiye'de olan Türkiye üzerindeki hesaplarını da gerçekleştirmek. Bu seçimin ana teması budur değerli kardeşlerim, değerli hemşerilerim. Sıradan bir seçime girmiyoruz. Bu seçimde ülkemizin bekası, geleceği, toprak bütünlüğü, milletimizin birliği ve beraberliği sandığa gelecek. Ayrıca bölücülerin, FETÖ'cülerin hararetle desteklediği bir seçimle de karşı karşıya kalacak. Bu seçimi bu millet yapacak. En iyi şekilde yapacağına yürekten inanıyorum. İstikrar için, güven için yapılacak seçimlerin ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Değerli misafirler, Türkiye yüzyılına Erzincan hazırım diyor.